Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. on beş Ağustos Pazartesi Bursa at yarışlarına vereceğim. Arkadaşlar Bursa'ya geçmeden evvel kısaca bir gün analizlerine bakalım arkadaşlar. İzmir'le başlayalım arkadaşlar. İzmir'de birinci altılı ayağımız beşte kaldı. İkinci altılı ayağını yakaladık. Siz değerli takipçilerime bin altı yüz kırk altı T L gibi cep harçlığı kazandırdık. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. Bulan arkadaşlarımız oldu. Ben aradılar. Kendilerini tekrar tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Birinci koşuda başlayalım arkadaşlar. İki numara bankomuz arkadaşlar. Tay starta biraz geç çıktı. Bir de arkadaşlar yarışı izlerseniz yarışın bitimine elli yüz metre kala Barış kurdu. Atı fazla yormadı arkadaşlar. Bunu not alın. Bu ikinci yarışta kazanır arkadaşlar. Kalkan bir taydır. Takip, takip listesine alın arkadaşlar. İkinci koşuda sekiz numara Şehriban geldi. Sizlere önerdim. Bir numara geldi. Sizlere önerdim. sekiz numara Sökmez Han geldi. Sizlere önerdim. Bir numara geldi. Sizlere önerdim arkadaşlar. iki numara Baba Runner geldi. Sizlere önerdim. beş numara geldi. Sizlere önerdik arkadaşlar. üç numara geldi. Sizlere önerdim arkadaşlar. bir numara Kurgu Bankomuzdu. bir numara geldi. bir numara Jotenim geldi. Sizlere önerdim. İkinci altılı yani yakaladık. Siz değerli takipçilerime bin altı yüz kırk altı T L kazandırdık. Birinci altılı yanımız da beşte kaldı. Tekrar bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. İstanbul'a da bir bakalım arkadaşlar. Bir numara alternatif bakdım. Rakip üç iki dedik. Bir numara geldi. yedi numara Çiçek Hanım geldi. Sizlere önerdim arkadaşlar. on dokuz doksan beş Gayanı var. yedi numara Çiçek Hanım geldi. Sizlere önerdik. iki numara Daylight Bright geldi. Sizlere önerdim. üç numara geldi. Sizlere önerdim arkadaşlar. sekiz numara geldi. Sizlere önerdim. Buraya biz sekiz dört bir dedik. Biz burada yazdık arkadaşlar. Long Runner Banko dedik. beşinci oldu. Size söyledim arkadaşlar. Long Runner'ı banko atmasaydım çok at atacaktım. Burada bir numara bir numarayı tek alsaydım arkadaşlar bu altılı yanında yakalardık. Nasip de yokmuş arkadaşlar. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
yedi numara Special One geldi. Bizde yoktu arkadaşlar. Toramanka'ya arkadaşlar alternatif banko sizlere önerdim. on bir numara Toramanka geldi. Alternatif bankomuzdu. yedi numara Baba Yavuz geldi. Sizlere önerdik. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Yarına bir bakalım. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğen tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın Bursa'da gün üzerinde dokuz koşuluk bir program vardır. Saat ikide birinci koşula birinci altılıya, saat üç buçukta dördüncü koşula ikinci altılıya başlar. Biz birinci koşula başlayalım arkadaşlar. Saat ikide birinci koşula birinci altılıya başlar. Neydi? üç yaşlı Araplar bin üç yüz metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım bir numara Atom Kar Ercan Çakaya'yla. Daha sonra üç numara Sadın Ateşi Ercan Çelik'le. iki numara Mayirni. Arkadaşlar bir, üç, iki orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız beş numara Zalimkar Turgay Alıcı'yla Kurtelen Taydır. dört numara Seçkin Yürek Alican İnci'yle ve sekiz numara Doruk Kanlı diyeceğim arkadaşlar. Saat iki buçukta ikinci koşu. Birinci altılayan ikinci ayağıdır. Şartlı üç. dörtte yukarı Araplar. bin dört yüz metre çim. Buraya atım sekiz numara Madamelli Kaan Gökçe'yle. Daha sonra üç numara Musli Ağa Ali Kaplan'la. iki numara Köy Ağası Demir Merşat Çelik'le. bir numara Galicia Onur Yıldız'la. beş numara Yaya Beygülü Cemal Pasu'yla. altı numara Keskin Şah İlker Soyat'la. Arkadaşlar sekiz, üç, iki, bir, beş, altı orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımıza dokuz numara Aydan Kız ve on numara Berlin Sultan'ı da değerlendirebilirler.
Saat üçte üçüncü koşu. Birinci altılı üçüncü ayağıdır. Şartlı beş, iki yaşlı İngilizler. bin dokuz yüz metre çim. Burada bir numara Dragon Wings ayak kurşuna bankodur arkadaşlar. Bir numara bankodur. Arkadaşlar yanlış bakmaysan bu da Özcan Yıldırım iki sefer bilmişti arkadaşlar. Yani doğru. Evet arkadaşlar. Yani ayak kurşuna ben biraz çekiniyorum. Bankomuzun rakip isteyen arkadaşlarımız bir bankomuz daha var birinci altılı üzerinde. Altı numara nasıl klasmanı değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bir numaraya güvenmeyen arkadaşlarımız altı numaraya güvenebilir. Altı numarayı da değerlendirebilir. Saat üç buçukta dördüncü koşu. İkinci altılı başlar. Şartlı dört. dört, üç ve yukarı İngilizler bin dokuz yüz metre kum. Buraya atın altı numara Kikolin Kadir Tokaçoğlu. Daha sonra üç numara Atom Cemil Mehmet Kaya'la. dört numara Junior Çınar Cem Altun'la. Ve bir numara Bayartu Ali Yıldız'la. Arkadaşlar altı, üç, dört, bir orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız beş numara Guliyev takibinde bir tay ve yedi numara Atakan abi değerlendirebilir. Saat dörtte beşinci koşu. Birinci altılayan beşinci ayağıdır. Handikap on beş. dörtte yukarı Araplar iki bin iki yüz metre çim. Arkadaşlar burada sürpriz kokuyor. Onu sizlerle paylaşayım. Buraya atın on numara Rüzgar Soy. Daha sonra on iki numara Kızım Aysima. beş numara Polatlı Güllü. on bir numara Cüda. bir numara Calibetay. dört numara Tatlı Çağ. üç numara Ezanım. iki numara Cerpare ve yedi numara Uçan Abla diyeceğim arkadaşlar. on, on iki, beş, on bir, bir, dört, üç, iki, yedi dedim arkadaşlar. At ata bu sekiz numara Gökçek kendisi de Mertcan Çelik'le dolayı değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. sekiz numarayı. Bir gün arkadaşımız iki bankoyla kurgu yapan arkadaşlarımız değerlendirsinler. Çünkü burası sürpriz kokuyor arkadaşlar.
Saat dört buçukta altıncı koşu. Birinci altılı son ayağıdır. Kısa vade altı. dört yaş Araplar bin üç yüz metre çim. Burada iki numara Canım Çıtır Mehmet Kaya ile banko diyeceğim. iki numara Canım Çıtır Mehmet Kaya ile banko diyeceğim arkadaşlar. İkili oynamak isteyen arkadaşlarımız bu üç numara Çerdi'ni değerlendirebilir. üç numara Çerdi'ni değerlendirebilir. Ya da Canım Çıtır'a örneğin ikinci koşudaki bu üçüncü koşudaki Dragon Wings'i tek atıp Canım Çıtır'a güvenmeyen arkadaşlarımız arkadaşlar bu Çerdi'ni değerlendirir. Yani Canım Çıtır bankomuzdur. Saat beşte yedinci koşu şartlı üç. üç yaş Araplar bin dört yüz metre çim. Buraya yatın iki numara Bakgör. Daha sonra beş numara Taş Yürek. altı numara Benay Hatun. dört numara Mayın Rum. dört ile üç Eküldür. Ve bir numara Arda Han diyeceğim. iki, beş, altı, dört, bir dedik. Saat beş buçukta sekizinci koşu. Maiden üç yaşlı Araplar bin üç yüz metre kum. Buraya üç numara Uçar Demir Alican İnci ile Alternatif Banko'da arkadaşlar. üç numara Uçar Demir dileyen arkadaşlarımız direkt banko olarak da değerlendirebilir. Önce rakibi iki numara Pablito bir iki aylık arası olsa takviye bir tay ve altı numara Merenes diyeceğim Cem Altun'la arkadaşlar. üç alternatif bankodur. Rakip iki altı. Dileyen arkadaşlarımız üç numarada direkt banko olarak değerlendirebilir. Onu da sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Saat altıda dokuzuncu koşu. İkinci altılayan son ayağıdır. Şartlı beş. üç ve yukarı İngilizler bin sekiz yüz metre çim. Buraya atım sekiz numara Just Ançın. Daha sonra üç numara Alodayı. dört numara Kunkey. beş numara Çakır'ın Kızı. beşe on iki Ekül'dür. on bir numara Prens Göksu.
yedi numara The Plucky. Arkadaşlar sekiz, üç, dört, beş, on bir, yedi orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. İlk oynayan arkadaşlarımız on numara Burak Şah, altı numara Hep Birinci, bir numara Rotovatör, iki numara Brad Gladiator ve on üç numara The Rebel Knight'ı değerlendirebilir. İki bankoyla kurgu yapan arkadaşlarımız sonra da verdiğim sayılarda değerlendirsin arkadaşlar. Şimdi altılı ganyanın kaderini benim çalışmamda dokuzuncu koşuyla burayla burası belirleyecek arkadaşlar. Altılı ganyanın kaderini bu iki ayak belirleyecek. Arkadaşlar benim Bursa üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim faydalı oluruz. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğu atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden atılmaya çalışın. Ben dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.